Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Ve günlerdir beklenen açıklama Ahmet Ağaoğlu'ndan geldi. 25-26 Mart tarihlerinde yapılacak olan Trabzonspor'un olağanüstü genel kurulunda aday olup olmayacağı merak edilen Ahmet Ağaoğlu'ndan açıklama geldi. Birazdan bu açıklamayı sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz Ahmet Ağaoğlu'nun aday olması için ciddi anlamda maddi ve manevi destek veren bir kesim vardı arkasında. Eski başkanlardan, eski yöneticilerden, iş insanlarından birçok insan aday olması gerektiğini ve Ertuğrul Doğan ve arkadaşlarının yönetim devam ederken kulübü kongreye getirmesinin etik olmadığı görüşünü savunarak Ahmet Ağaoğlu'na maddi ve manevi destek verdiler. Yaklaşık 15 gündür toplantı üstüne toplantı yapıldı. Ahmet Ağaoğlu yurt dışına gitti. Katar ve Dubai'de sponsorluk görüşmeleri yaptı. En son pazar günü geldi. Dün akşam son toplantı yapıldı. 11 sularında bitti. Bir önceki videomuzun altında biliyorsunuz o toplantıdan çıkan sonucu sizlere aktarmıştım mesaj olarak. Çünkü gece 11-12 sularında bu gelişme yaşanmıştı. Gelişme de şuydu aslında. Toplantıya katılanlardan biriyle görüştüm. Bütün şeyler diyor masaya yatırıldı. Ekonomik durum, nasıl kalkarız, durumumuz nedir, eksilerimiz ne, artılarımız ne, onları konuştuk. En son Ahmet Ağaoğlu dedi ki yarın ben kararımı açıklayacağım dedi ve toplantıdan ayrıldı. Ve hala bir takım kararsızlıkları vardı ki bu saate kadar açıklama yapmadı. Biraz önce açıklama geldi. Yönetimde onunla birlikte hareket eden arkadaşlarına da bir 10 dakika önce cevap verdi ve Ahmet Ağaoğlu yapılan tüm toplantılar, ekonomik arayışlardan sonra Trabzonspor'un 25-26 Mart tarihinde yapacağı olağanüstü kongrede aday olmayacağını açıkladı. Ve bir yazılı açıklama yaparak aday olmadığını duyurdu. Yazılı metinde şu ifadeler var. Çok teşekkür ediyorum. Bana maddi manevi destek olan herkese aday olmam noktasında ciddi bir istek, talep vardı ama bu şartlarda bu yükün altına girme şansımız yok. Tabii çok fazla ekonomik anlamda uğraş verdi. Hani bugün evet aday olmak kolay ama iş bu noktaya geldikten sonra, seçildikten sonra belki Ertuğrul Doğan seçecek, belki Ahmet Ağaoğlu seçilecek ama seçildikten sonra bu yükün altından kalkmak çok zor. O yüzden yaptığımız bütün hesap kitaplar neticesinde aday olmama kararı verdim dedi. Tabii bu aslında bakıldığı zaman 3 gün öncesine kadar olumlu bir rüzgar esiyordu. Ahmet Ağaoğlu'nun aday olmasına kesin gözüyle bakılıyordu. Çünkü arkadaşlarıyla, ekibiyle birlikte konuştuğumuzda çalışmalar devam ediyor. Kesinlikle aday olacak. Çok ciddi bir destek var. Ekonomik anlamdaki sorunlar ortadan kaldırılması için bir tablo oluşturuldu.
Bu tablo için yönetime giren isimlerden maddi destek alınacak. En az 2 milyon euro para verecekler. Bu tabloyu ortadan kaldıracağız şeklindeydi. Ama bütün uğraşlar, demek ki şunu anlamak lazım. Kulübün şu an içinde bulunduğu ekonomik tablo hiç de vahim bir durum değil. Onu çok vahim bir durum, onu söyleyeyim. Hani böyle çok belki anlatılıyor şu kadar borcumuz, bu kadar borcumuz ama 15 gün üstüne bu kadar hesap kitap, bu kadar destek veren insanlar bu yükün altından kalkamayacağı görüşünü anlayıp aday olmuyorlarsa Ertuğrul Doğan'ın işinin ne kadar zor olduğunu herhalde buradan anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Çünkü o da bugün gelecekti. Bilmiyorum, henüz Trabzon'a gelmedi. Erteleyebilir. Yeni bir aday çıkar mı? Çünkü biliyorsunuz o geçmişte yapılan toplantıda iki tane kural vardı. Bir, Ahmet Ağaoğlu'nun aday olması için maddi manevi destek verilecek. Olmadı bir başka aday deniliyordu ama bu saatten sonra bir başka aday üzerinden çıkmak zor. Neden zor? Hani bu kulübü bilen bir insan bu işe evet diyemedi çünkü mali tablo çok kötü. Hiç bilmeyen bir insanın gelip aynı destek onlara verilse bile bu kulübü yönetme şansı çok zayıf. Onu bir kere söyleyelim ama bekleyip görmekte fayda var. Cuma günü biliyorsunuz son gün. Cuma günü saat 18'e kadar aday başvurularında son gün. Şu anda tek başkan adayı var, Ertuğrul Doğan, ama onun ekibiyle de konuştuğum zaman o da hala düşünebiliyor musunuz? Yani yönetim kurulunun listesini bir tarafa bırakalım. Hala ekonomik anlamda destek sözü, ekonomik anlamda reklam, sponsorluk görüşmeleri yapıyor. Çünkü kim gelirse gelsin arkadaşlar ciddi bir külfet, ciddi bir maddi çıkmaz onu bekliyor. Tek adayla gidilirse tabii Ertuğrul Doğan'ın gelip çok fazla burada delegeyle görüşmesine gerek yok. Zaten tek aday var. O da şunu gösterir. 8000 küsür, 9300 küsür galiba oy kullanacak insan sayısı var. Trabzonspor delege sayısı var ama tek aday olursa bu kadar insanın gelip burada ben oy kullanacağını pek düşünmüyorum. Haliyle bu rakam tek aday olacağı için biraz aşağıya doğru inecek gibi bir görüntü var ama Ertuğrul Doğan da seçilse durumunun çok iyi olmadığını çok açık ve net bir şekilde söylemekte fayda var. Bu ekonomik tablonun altından kalkmak çok zor. Bir yılda, geçen yıl şampiyon olmuş bir kulübün bir yılda geldiği noktaya bakar mısınız? 14 transfer ve inanılmaz derecede bir transfer çöplüğü ve sonuçta gelinen nokta bir adım ötesi dahi yok, onu söyleyelim. Şimdi tabii neler olacak hep birlikte göreceğiz. Özellikle Ertuğrul Doğan cephesinden tabii bir açıklama gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü en azından kongreye doğru olarak kulübün ekonomik yapısı nasıl çözüme ulaştırılacak, planları nedir? Onunla ilgili olarak tabii ki Bütün taraftarlar gibi, bütün delegeler gibi bizler de merak ediyoruz. Tablonun çok iyi olmadığı, çok kötü bir tabloyla karşı karşıya kaldığımız Ahmet Ağaoğlu'nun aday olmamasıyla birlikte zaten net bir şekilde gözümüzün en önüne geldiğini söyleyelim. Teknik direktör konusunda arkadaşlar isimler yazılıyor, çiziliyor. Artık muhtemelen tek adaya dönecek gibi bir görüntü var ama şöyle söyleyeyim. Dışarıdan bir teknik direktör beklemiyorum ben, yani yabancı. Yerli olur diye tahmin ediyorum. Onu da söyleyeyim. Yerlinin yerlisi mi olur? Fatih Tekke isimleri var gündemde, onu söyleyeyim. İyi gidiyor İstanbulspor'da ama hani iyi giderken onu da oradan almak İstanbulspor'la bence ilişkileri biraz bozar ama sezon sonu için belki konuşulabilir. Fatih Tekke konusu da mutlaka yönetimin bir aklının köşesinde vardır. Ama bir taraftan da Trabzonspor Kulübü 4 gün 5 gün sonra izin bittikten sonra bu kulübü, bu takımı kim Kayseri maçını hazırlayacak? Bu da soru işareti. Orhan Ak giderken yönetim kurulu gerekli açıklama yapar dedi. Vedalaşmadı gitti. Orhan Ak mı devam edecek? İhsan Derelioğlu'na mı bırakacak ya da bir teknik direktör mü gelecek? Bu da çok net değil. Şota konusu yine Trabzonspor'un gündeminde olan bir başka isim olduğunu sizlere söyleyelim. Çağdaş Atan yine gündeme geliyor ama hani çalışan kulüpler için çok şey değil. Çok basit transferler değil bunlar, hoca transferleri. Daha önce biliyorsunuz Kayseri'nin sadece Çağdaş Atan'ın ismi geçtikten sonra çok çirkin bir açıklaması vardı. Başka kapıya gibi böyle aşağılayıcı bir açıklaması vardı. Kayseri cephesinden gelmişti bu. Ben Çağdaş Atan'ın biraz zor olduğunu düşünüyorum. Kayseri'nin buna müsaade edeceğini düşünmüyorum ama bekleyip görmekte fayda var. Şimdi tek aday, herkes tabii ki Ertuğrul Doğan'a gözleri çevirmiş bir durumda. Onun ağzından çıkacak projeler, onun ağzından çıkacak en azından açıklamaları bekler hale geldi. Bekleyip görmekte fayda var. Biraz kısa bir video çekeceğiz. Noktalayalım burada videomuzu. Belki akşam saatlerine daha farklı gelişmeler olursa onları da sizlere aktarmak için burada olacağız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Güzel gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.